Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Evet arkadaşlar. Şimdi şu tavuğumuzu görüyorsunuz. Bu tavuğumuzun hemen şu yanına şu yanına bir şömine yapacağım arkadaşlar. İçeriden olacak. Bura, burası ba- baca olacak. İçeride şöminemiz olacak. Nasip olursa toprak altından yapacağım arkadaşlar. Çünkü arazide gezip geldikten sonra felaket bir şekilde terliyorum arkadaşlar. Ve terledikten sonra burada resmen donuyorum yani üşüyorum. Ee, çok kötü oluyor. Ee, o yüzden ben buraya bir şömine yapmak e, zorundayım. Çok üşüyorum arkadaşlar. Ee, kendimizi hasta etmeyelim. Allah göstermesin, daha mart ayı falan da var arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Güzelce buraya bir şömine yapacağım. Ee, hep beraber bunu bir yapalım arkadaşlar. Toprakta dolmuş arkadaşlar. Arkadaşlar ayağımın altına, yani daha doğrusu <coughs> dizlerimin altına minder getirdim. Şimdi bıçakla devam edeceğim. Çünkü e, çapa ulaşmıyor, zorluyor. Yavaş yavaş şöyle şöyle gideceğiz. Biraz saman dolu arkadaşlar. Yani saman dediğim ot dolu. Ot zorluyor.
Bıçağla da kazımak da güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi şu iki tane uzun pirketin arasından yapıyorum ki arkadaşlar. Zaten bir tarafları şeye basıyor. Şimdi altlarına yine destek korum. Evet, temelimiz hazır arkadaşlar. Şimdi buraya sistemimizi kuralım. Evet arkadaşlar, <clears throat> karın altından anca bir tane dirsek bulabildim. Ee, bir tane daha kol bulsam güzel olur da bir bakalım duruma göre. <clears throat> Şimdi bu dirseğimizi dışarıdan şöylece koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde koyacağız. Hatta sen şuraya gel bakalım. Evet, bu şekilde güzel. Şimdi kenarlarını bir doldurayım arkadaşlar. Şimdi bu bizim bacamız olacak. Şimdi buralara bir taş koymam lazım ki içeriye toprak kaçmasın arkadaşlar. Evet, şu şekilde.
Evet, şimdi bir de deneme testi yapalım arkadaşlar. Ee, acaba çekecek mi çekmeyecek mi bir ona bakalım. Ona göre de bir şeyler yaparız. Ee, şöylece naylonlardan maylonlardan yakayım bir. Şu bardakların içine fare mağara girmiş, onları yakayım. Daha çiftlikte yakılacak çok şey var arkadaşlar da. Şimdi idareten şöyle bir bakalım. Nedir ne değildir. Ee, şuna baksana, bunları tüm fareler didik didik etmişler. Evet. Şu kapımızı da bir örtelim bakalım arkadaşlar. Sanki çekiyor gibi arkadaşlar da. Yok. İçeriye mi vuruyorlar? Dur bakalım. Vallahi şuncacık şey bile ısıttı arkadaşlar içeriği. <laughs> Vallahi arkadaşlar e, içeriye hafiften bir duman verdi. Şimdi hep dışarıya gidiyor. Yani şu anda o kadar çok aşırı derecede bak şey yok. Duman yok. Anam vallahi ısındım bile arkadaşlar. Vallahi diyorum bak. <laughs> Çok güzel oldu. Bakalım bakalım bacadan duman muman çıkma olay var mı? Yok, fazla gözükmüyor da. Zaten ateş az. Ama hani aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Az bu tarafa az o tarafa parçalıyor e, dumanı. Bunu nasıl ederek düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi güzel de çekiyor arkadaşlar da. Şimdilik böyle bir idare edecek bakalım. Eksiğini kusuruna bakak. Ona göre hareket ederiz. Biraz daha ateş yakacağım. Odun atacağım. Evet arkadaşlar, bunu yine geliştireceğiz. Ee, yine de yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Fikirlerinizi bekliyorum. Ee, bunu bir geliştirelim. Ee, çok ağım şağım içeriye duman vermiyordu arkadaşlar da. Ee, bacadan çok az çekiyor. Ee, onu toparlamamız lazım. Ee, bacayı az ileriye yapıp da tam pirketin altına mı getirseydim ateşi? Ee, belki çeker miydi acaba? Neyse bir istişare edelim. Ama güzel oldu arkadaşlar. En azından ısınıyoruz. E, terimiz soğumadan e, kuruyor. Güzel oluyor. E, bir sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.